kalmadı diyor. Dünyada benim diyor bir tane yarim var diyor. Bir tane arkadaşım var diyor. O da diyor yalnızlıktan dolayı çektiğim ah var diyor. Hani insan başı darda kaldığı zaman ah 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 der ya. Bir o ahlardan başka diyor bir tane yarim kalmadı diyor. Yegane güvencem Cenab-ı Celle Celaluhu diyor. Geceliğin kalk teheccüd namazına, ondan sonra al bir abdest, ondan sonra hafif bir karanlık bir oda, bir Cenab-ı Hak bir de sen. Bir Mevla bir desen, bir Mevla bir desen. Aynen İmam-ı Cafer-i Sadık gibi olursun bir an gelecek. İmam-ı Cafer-i Sadık rahim Allah, aynı zamanda Nakşibendi'ye saadatındandır. Kendisi namaz kılarken bayıldı, düştü gitti. Sonra kendine geldiği zaman dediler ki, Efendi Hazretleri ne oldu sana? Namazdaydın, okuyordun, ondan sonra bayıldın, gittin. Bir iki saat sonra kendine geldi. Dedi ki, yahu dedi, ikinci rekatta yedin dedi fatiha Şerif'i okudum dedi. Arkadan zamm sure okurken bir yerde dedi durdum dedi. Durakta nefes bitti durdum. Hani mesela diyelim bir şöyle. <Sessizlik> Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin Durdum diyor baktım. Tam okuyacakken ben durdum, baktım Rabbim okuyor, ben dinliyorum, dayanamadım bittim diyor. Vallahi böyle bir Allah'tır işte. Tamam Kalk teheccüd namazına, ondan sonra kıl teheccüdünü, ondan sonra seccadeni peki gözyaşlarında ıslat. Aç ellerini, yalvar Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ne istiyorsan, başta şu makamların izzet ve şerefi ve muhafazası, ondan sonra iman ve İslam'ın zaferi, say sayabildiğin kadar gönlünden ne geçiyorsa. Ve sonunda da aynen bizim Ramiz Paşa'nın dediği gibi. Garibin bir kesin, yoktur en iyisin, ahdan gayri tenahım, destgirin kalmadı Allah'tan gayri. Sen oku, Mevla dinlesin. Mevla da okuyor sanki. Sen dinliyorsun gibi kendini kabul et. Sen okuyorsun, o dinliyor. O okuyor, sen dinliyorsun. Sen oldun diyelim mesela, bir, topik, bir, çay kaşığı toz şekeri oldun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, İmam Rabbani buyuruyor, misli yoktur ama misali vardır. Allahu Teala'nın sana yakınlığını anlatmak için o misali veriyorum. Mevla'yı da bir bardaktaki su gibi kabul et. Sen toz şeker oldun, ondan sonra e, seni bir bardak suya döktüler, bir de Mevla senin çay kaşığıyla karıştırdı. Hani ya şeker? Hani ya su? su, var gözüküyor ama o eski su yok artık yani. Kim aşık, kim maşuk. Peki, kim abid, kim mabud belli değil. değil. Kim abid, kim mabud belli değil. değil. Kim abid, kim mabud belli değil. Sen okuyorsun, Allah dinliyor. Allah okuyor, sen dinliyorsun. Ondan sonra ve sonunda sen bir gülle. Garibi kesim yoktur en iyisiyim Allah'tan gayri tanığım destgirim kılmadı Allah'tan gayri Allah Allah el Fatihan. şu kağıtlar